Tarihin en büyük düşünürleri, liderleri ve markaları hepsi bir metot üzerinden hareket etti ve milyonları etkiledi. Hazreti Muhammed'in toplumsal dönüşüm stratejisi, Buda'nın öğretme yöntemi, Sokrates'in felsefe diyalogları, günümüz iş dünyasında Steve Jobs ve Elon Musk'ın inovatif yaklaşımları, boykotlarla gündeme gelen Starbucks gibi büyük markaların pazarlama stratejileri, hatta Yüzüklerin Efendisi kitabında en önemli karakter olan Gandalf. Hepsi bu metodu yaparak bir akımı başlatmayı ve yaygınlaştırmayı başardı. Ama nasıl? İşte bu sorunun cevabını aramak için Yüzüklerin Efendisi serisindeki en önemli karakterlerden biri olan Gandalf'ı yalnızca bir karakter olarak değil, bir model olarak inceleyelim. Esas dünya kitaplarda
Ve haritalarda değil, dışarıda.
diyor Gandalf. Bu cümleyi aklınızın bir köşesine yazın çünkü en sonunda buraya tekrar döneceğiz. Evet, öncelikle Gandalf'ı bilmeyenler için kısaca şöyle söyleyeyim. Gandalf Orta Dünya'da insan şeklinde binlerce yıl yaşayan bir büyücü ve Orta Dünya'da bir Istari, yani kitaba göre tanrısal varlıklar tarafından gönderilen beş büyücüden biri ve yine insan şeklinde bir Maia, yani yine kitaptaki hikayeye göre tanrısal varlıklara hizmet eden ikinci dereceden güçlü bir varlık. Gandalf Orta Dünya'ya çeki düzen vermek, halkları yönlendirmek, kaosu dengelemek ve kötülüğe karşı mücadele etmelerine yardımcı olmak amacıyla gönderilmiş. Ve bildiğiniz gibi bir Balrog'u yenebilecek kadar ve hatta coğrafyayı değiştirebilecek kadar bir takım güçlere sahip bir büyücü. Büyü derken büyüden kastımız insanüstü, bu dünyanın ötesinde bir şeyler yapabiliyor. Ve bu adam Orta Dünya halklarının arasında insan suretinde dolaşıyor ve onlara yardımcı oluyor. Ancak bunu kendi güçlerini doğrudan kullanarak yapmıyor. Yardım ederken doğrudan büyü yapmaktansa insanları teşvik ederek, onların seviyesine inip onlara yol göstererek destek oluyor. Yoksa biz Gandalf'ı seri boyunca okuduk, izledik ve bazı savaş sahnelerinde gördük. Mesela savaşta insanüstü bir güçle ortamda bulunan bütün orkları öldürebilecekken o da oradakilerle beraber kılıç yoluyla savaşıyor ya da onlara bilgece tavsiyeler veriyor. Görüp geçirdiği için onlara nasıl düşünmeleri gerektiğiyle ilgili öğütler verebiliyor. Üstelik bunu herkes için farklı bir şekilde yapıyor. Bütün halklara onların dilinde hitap ediyor. Hobbitlere hobbitçe, insanlara insanca, cücelere, elflere kendi lisanlarında öğütler veriyor. Onların içinden biri gibi davranıyor. Onların düşünce biçimlerini anlıyor ve ona göre hareket ediyor. Bir lider ya da hükümdar gibi değil. Onların arasında karışmış, onları anlayan ve yönlendiren biri gibi davranıyor. Tabi akla şu soru geliyor. Gandalf insanüstü bir güçle ortamda bulunan bütün orkları öldürebilecekken neden onlarla birlikte kılıçla savaşıyor? Ya da Neden onlara doğrudan mucizevi bir çözüm sunmak yerine sadece onları teşvik edecek bilgece tavsiyeler veriyor? Çünkü Gandalf gücün tek başına bir şeyi değiştirmediğini biliyordu. Onun asıl gücü insanları harekete geçirme ve doğru yönlendirme yeteneğiydi. Onların bir parçası gibi davranıyor, onların içinden biriymiş gibi hareket ediyor. Birine sihirle yardım etmek kolaydır ama ona kendi gücünü keşfetmesi için yol göstermek çok daha değerlidir. He tabi yeri geldiğinde gerekliyse insanüstü bir güç de gösteriyor, evet. Ama şunu unutmayın, başarılı liderler emir vererek ya da insanları zorlayarak değil, onları yönlendirerek ve potansiyellerini keşfetmelerini sağlayarak değişim yaratır. Aslında birkaç yıl önce bir kitapta pazarlama ile alakalı bir şey okumuştum. Bir fikrin ya da bir hareketin yayılması için önce küçük bir grubun onu benimsemesi gerekir. Yani bir çekirdek kitle olmalı ve bu kitle diğer herkesi etkileyip taklit ettirmeli. Pazarlamada bu gruba erken benimseyenler diyorlar. Mesela buna aslında boykot ettiğimiz Starbucks örneğini verebiliriz. Starbucks önce kendine belirli bir çekirdek kitle seçti. Kimdi bunlar? Laptopuyla dışarı çıkan, klasik ofis ortamından sıkılan, bilginin değerini gösteren beyaz yakalı kesim. doksanlarda bu kitleyi kazandılar. Ardından diğer herkes Starbucks'ın prestijli bir yer olduğunu düşündü ve onu takip etti. Özellikle, bakın özellikle on beş yıl önce Türkiye'de bile adı pek duyulmayan bir markanın bir anda öne çıkmasının sebebi de bu. Bakın işte burada aslında bir eşik var. Ortalama yüzde on üç buçukluk bir oranı aştığınız anda bir davranış moda haline geliyor ve herkes onu takip etmeye başlıyor. Aslında siz farkında olmadan yaygınlaşan bütün teknolojiler bu mekanizmayla yayılıyor. Ama bu yayılmayı sağlayan kritik bir şey var. Öncüler. Fakat öncülerin çoğu ya unutuluyor ya da takip edilmiyor. Mesela Nikola Tesla büyük bir öncüydü ama onun fikirlerini ilk başta anlayan çok az insan vardı. Yüzüklerin Efendisi kitabı da böyle bir örnek. Önce hippiler Yüzüklerin Efendisi diye kimsenin okumadığı bir romanı keşfettiler. Sonra tüm dünyaya yayıldı. Yine Harry Potter serisi de aynı şekilde. İlk başta kimse sahiplenmedi, okumadı. Sonrasında o kitleye ulaşınca yayıldı. Yani bir fikrin yayılması için bir çekirdek grup gerekiyor. İşte bu ilk takipçilere ne demiştik? Erken benimseyenler deniyor. İşte tam da burada Gandalf devreye giriyor. Mesela o da seriye göre bir akımın ilk takipçisi ve onu yaygınlaştıran kişi. Neyse çok sonraları karşılaştığım bir videoda bir cümleye denk gelmiştim. Oradaki kişi şunu diyordu. En ideal öğrenme metodu öğretmenin gelip ders anlatıp gitmesi değil, öğrencinin öğretmenle aynı seviyede olup onlarla birlikte öğrendiği ortamlardır. Yani öğretmen yukarıdan ders anlatmaz, sınıfla birlikte keşfeder. İşte Gandalf'a bakalım. O her zaman kendisiyle beraber olanlardan biri. Savaşılacak zaman onların arasında savaşıyor. Yüzük taşınacaksa o da onlarla birlikte yürüyor. O grubun içinde bir lider değildi. Grubun bir parçasıydı. Onlarla aynı yolu yürüdü. Aynı zorlukları çekti. Aynı mücadeleyi verdi. Yani insanlar en iyi birini taklit ederek öğrenir. Buna psikolojide ayna nöronlar deniyor.
Bu yüzden tarih boyunca en etkili liderler halktan biri gibi yaşayanlardır. Zaten bunu şöyle bir ufaktan düşününce anlayacaksınız. Buradan hareketle şu soru da akla geliyor. Binlerce din varken mesela neden dünyada bir avuç din dünyanın yüzde doksan dokuzunu kapsıyor? Mesela iki tane din söylediğin zaman zaten dört milyar insan yapıyor. Örneğin İslam'ı düşünün. Arabistan'dan çıkmış bir fikir bir buçuk iki milyar insanı nasıl etkileyebildi? Hristiyanlık mesela ya da Budizm nasıl bütün Asya'ya yayıldı? Kardeşlerim bakın şunu unutmayın. Tarihte milyonlarca fikir ortaya çıktı ama neden sadece birkaç tanesi dünyayı değiştirdi, yaygınlaşabildi? Nasıl olabildi de bir tane fikir o kadar çok insana yayılabildi? Ya da teknolojiler için de aynısı geçerli. Neden bir avucu yaygınlaşıyor, viral oluyor? Ya da bazı videolar milyonlarca izleniyor, internette önümüze düşüyor. Sizin için biraz garip gelecek ama ben bu soruya cevap ararken Kur'an-ı Kerim'deki peygamber ayetlerine baktım. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan peygamberler aynı bu metottaki gibi bir akımı başarıya ulaştıran rehber, öğretmen, ilham kaynağı gibidir. Yani peygamberler gökten ışık hüzmesiyle girip mesaj verip gitmez. Peygamberler insanlara örnek olarak yaşar. Mesela Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a baktığımızda yeri geliyor insanlarla beraber kılıçla savaşıyor, onlarla beraber aç kalıyor, onlarla beraber zorluk çekiyor. Bir olay yaşandığında onlarla beraber o olayı yaşıyor. Hiçbir zaman üstten bakan bir konumda değil. Aksine hep kendisine inananlarla beraber oluyor. Yapman gereken şeyi yapabilmen için küçük bir motivasyon sağlıyor. Küçük bir dopamin ateşlemesi yapıyor. Pazarda yeri geliyor alışveriş yapıyor. Yeri geliyor savaşta bir komutan oluyor. Evde eşine bir koca, çocuklarına bir baba oluyor. Yeri geliyor kendisine inanan o çekirdek kitleye hizmet edip bu kavmin efendisi ona hizmet edendir diyor. Yeri geliyor dişi kırılıyor, yara alıyor, zorluk çekiyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy iniyor, tebliğ ediyor ve vahiyden anladığını, öğrendiğini de tefsir ediyor. Hatta Kur'an'da birçok kez arkadaşınız Muhammed ifadesini kullanarak peygamberin insan olduğunu vurguluyor. Yine Kur'an bu konuya dikkat çekerek eğer yeryüzünde dolaşan melekler olsaydı biz peygamber olarak melek gönderirdik diyor. Kendi inanan ilk çekirdek kitlesiyle birlikte yaşıyor, onların arasında duruyor, teşvik ediyor, örnek oluyor, ilk takipçi oluyor. Ondan sonrasında gelenler ise o çekirdek kitleyi takip ediyor. Büyük markaların yaptığı gibi. Yine mesela Hristiyanlıkta ilk çekirdek kitle olan Havariler bu rolü oynuyor. Roma'nın çeşitli yerlerine dağılıp bu örneği gösteriyorlar. İnsanlar onlardan etkileniyor ve yüzyıllar içinde Hristiyanlık sonrasında kendi sistemini kuruyor. Osmanlı'ya bakın. İlk Osmanlı beyleri halktan gibi bir yaşıyor. Onlar gibi ata biniyor, yemek yiyor, onlarla beraber hatta savaşıyor. Bu şekilde kontrol sağlanıyor. Sonra zamanla tabii imparatorluk olunca mecburen halktan kopuyorlar. Hatta en büyük örneği son kez bizzat askerleriyle savaşa katılıp savaşan dördüncü Murat'tır. Ve uzun bir zaman sonra Osmanlı duraklama döneminden çıkıyor. Mesela bugün bile siyasetçiler neden halkın arasında karışıp çorba dağıtıyor?
cenazelere katılıyor? Elon Musk neden Twitter'da espriler yaparak takipçileriyle birebir iletişim kuruyor? Veyahut Steve Jobs neden ürün tanıtımlarında sahnede sade bir kot pantolon ve tişörtle çıkıyordu? Çünkü insan beyninin zaafını avantaja çeviriyorlar. Bir lider örnek olursa insanlar onu takip ediyor. İnsan beyni taklit etmeye programlı ve insanlar en iyi birini taklit ederek öğrenir. Bu yüzden biri bize örnek olduğunda işimiz kolaylaşır. Beynimiz o anda hemen kavrar. Onun gibi düşünmek, onun yaptığını taklit etmek bizim için sıfırdan öğrenmekten çok daha kolaydır. Değil mi? Mesela diyelim ki bir ömür boyu akrepten korkarak yaşadın. Sonra bir arkadaşın bir gün taş ile bir akrebi öldürmeyi keşfetti. O andan itibaren senin akrepten her zamanki gibi korkmana gerek kalmaz. O taşı nasıl kullandığını keşfedersen artık senin için o korkuyu aşmak çok daha kolay olur. Yani taklit ederek çok daha kolay öğrenirsin. İşte tarih boyunca en etkili liderler halktan biri gibi yaşayanlardır. Hatta üç dört tane de örnek vereyim. Mesela gidin Hazreti Ömer'in hayatına bakın ya da Hannibal'ın ya da Cengiz Han'ın ya da Büyük İskender'in. Bugün en başarılı YouTuber'lar da kitleleriyle aynı dili konuşarak onlara içlerinden biri gibi olduklarını hissettirerek büyüyorlar. Genelde en çok izlenen videolara bakarsanız aslında anlarsınız. Yani en başta da bilerek hep Gandalf üzerinden gittim. Büyük markaların yaptığı gibi çekirdek kitlesini sahipleniyor ve onlara öğretici konumundan çok onların içinden konuşuyor, hareket ediyor. Bakın mesela şöyle bir sahne var. Ne yaptı? Kralı büyüden kurtardı ve şunları söyledi. Parmakların bir kılıcı kavrasaydı gerçek gücünü daha net farkına varırdın. Yine bir teşvik, yine bir kıvılcım. Çıkıp ben bir savaş başlatıyorum ve ordularıma katılın, savaşın ya demiyor. Kralın eline ruhuna iyi gelecek olan şeyi verdi. Kılıç. Senin esas işin neyse sana onu veriyordu. Sen kralsan kral olacaksın. Şairsen şair, savaşçıysan savaşçı olacaksın. Ya da başka bir sahnede ise hatırlarsanız savaş esnasında kötü bir yönetici olan kral ordusuna kaçmalarını ve kendilerini kurtarmaları için emir verirken Gandalf onu etkisiz kılıp onlara savaşmalarını söylüyordu. İnce ayrıntı şu ki Gandalf orada oradakilerin adına savaşmıyor. Sadece görevlerini yapmalarında güzel bir teşvik ve kıvılcım veriyordu. Çünkü azıcık bir teşvik ve motivasyon verirse zaten onlar kendilerini kurtaracak güçleri bulacaklar. Umarım buraları çok iyi anlamışsınızdır. Video izlemeye devam ederken bir şey söylemek istiyorum. İnternete verdiğin paranın kat ve kat karşılığını alabilmen, vaktini daha iyi bir şekilde geçirebilmen ve kendini geliştirmen için yoğun bir araştırma, metin yazımı ve diğer YouTube kanallarından daha farklı bir şekilde video montajı yapıp ilginizi çekecek çalışmalar yapmaya başladım. Kaliteli bir içerik için bu süreç yaklaşık üç hafta sürüyor. Değer mi? Değer. Çünkü hayatınızda takip ettiğiniz üç beş tane kaliteli kanalınız olmalı ve ben de onlardan biri olacağıma inanıyorum. Sadece bunu belirtmek istedim. Şimdi videoya devam edelim.
Şimdi bu Gandalf'ı oluşturan yazar olan Tolkien de çok dindar bir Hristiyandı. Bu yüzden kurguladığı karakteri bu metot üzerine götürmüş olabilir. Neyse, gerçek dünyaya dönersek eğer, insanlar bu yüzden rehbere, öğretmene ihtiyaç duyuyor. Birisi sana yapabilirsin sen dediğinde bile her şey değişebiliyor. Bundan dolayı etrafımızda kıvılcım çakacak biri olmalı. Öğretmenler de aslında ustalar da bu işe yarıyor. İlham verici videolar, kitaplar hepsi aslında bu işe yarıyor. Biz bazen kendi kendimizin mentoru olmalıyız ya da bize ilham verecek birisini bulmalıyız. Onu rehber edinmeliyiz. Bu bazen din olur, bazen de bir kitap olur, bazen bir kişi olur. Ben tabii Müslüman olmamdan ötürü benim şahsi öğretmenim ve ilham kaynağım tabii ki de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Tabii sizlerin farklı olabilir, bilmiyorum. Sonuç olarak tarihin en etkili liderleri, öğreticileri ve hatta markaları insanları dönüştürmenin en güçlü yolunun tepeden inme emirler vermek değil, onlarla birlikte yürümek olduğunu biliyordu. Ve küçük bir çekirdek kitleyi sahiplenince o çekirdek kitleyi takip edenler zamanla çoğalarak o markayı, o görüşü, o fikri yaygınlaştırabileceklerinin farkındaydılar. Hazreti Muhammed'in kılıcını kuşanıp diğerleriyle omuz omuza savaşıp aç kalması, kurgusal karakter olan Gandalf'ın her kültüre, her lisana göre ayrı ayrı konuşması, Steve Jobs'ın sahneye takım elbise yerine bir tişörtle çıkması, Elon Musk'ın Twitter'da espri yaparak insanlarla doğrudan iletişim kurması, hepsi aynı metodu uyguladı. Yine boykot ettiğimiz Starbucks da bu yöntemi çok iyi kullandı. Bir kahve zinciri olmanın ötesine geçerek belirli bir kitleyi hedef aldı ve kendini bir yaşam tarzının, bir kültürün parçası haline getirdi. Başlangıçta belirli bir kesimi odak noktası yaptı. Sonrasında bu grubun tercihi bir statü göstergesi haline geldi. Ve Starbucks'ta kahve içmek sadece bir kahve içmekten öte bir kimlik göstergesi oldu. Çünkü insanlar emirleri değil, örnekleri takip eder. Güçlü liderler halktan biri gibi yaşayanlardır. Güçlü fikirler insanlara kendi güçlerini fark ettirenlerdir. Güçlü markalar tüketicisini bir kültürün parçası haline getirenlerdir. Ve işte burada en başta söylediğimiz Gandalf'ın o unutulmaz sözüne geri dönüyoruz. Dünya senin kitaplarında ve haritalarından ibaret değil. Gerçek dünya dışarıda. Evet, gerçek dünya dışarıda ve sen de bu dünyada kendi hikayeni yazıyorsun. Bir akımı başlatmak, bir fikri yaymak ya da insanlara ilham vermek istiyorsan yapman gereken şey belli. Onlarla aynı yolda yürümek. Çünkü en güçlü şey insanlara kendi gücünü fark ettirmektir. İnşallah bu videoda sizlere kendi gücünüzü göstermenizde bir teşvik olur ve ben de kıvılcımı başlatan birisi olurum.